Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni videoyla daha karşınızdayım.
Efendisi suikastçıdan korkacaksın.
Arkadaşlar Akali pick dedik. Banları göremedik galiba. Pickleri görüyoruz. Blitzcrank almışız support'a. Jungle Morgana. Ezreal iyi ADC. Garen'in spellere bakın. Abim bu nasıl spell lan? Ghost bitkinlik giriyor Garen. Blitzcrank'te troll pick arkadaşlar. Blitzcrank oynayıp da hook tutturan denk gelmedi benim takımıma. <laughs> Morgana'da ustalık yok. Garen'de ustalık yok. Blitzcrank top 50'ymiş, iyi bari. Ezreal'da ustalık var. Ama bir işe yaramaz o ustalık. Düşük seviye. Draven Ezreal'ı counterlıyor galiba. Yani Draven'ın early'si çok kuvvetli. Yuumi almışlar ya, her oyun Yuumi, Lulu, rakip supportlar çok iyi oyun taşıyor. Jungle Gragas'ları var, Brand'leri var. İki tane sağlam AP hasarları var. Brand'in hasarı çok saçma arkadaşlar. Bu arada Brand videosu da çekeceğim. Brand'i oynayamıyorum Legend Queue'da. Ustalık olmadığı için. Oyunum yok Brand'le. Ama kostüm çıktı. Ruh ejderi Brand miydi? Neydi? Mor kostüm var ya. Efsane bir kostüm çıktı kutudan. Onun videosunu çekeceğim sırf o kostüm için. Şimdi maçımıza fokuslayalım arkadaşlar. Maça başlamadan bir like, bir yorumunuzu alırım.
Daha fazla uzatmayalım.
Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Karşımızda Brand var. Kendimizi counterladık arkadaşlar. Ben son pick'ten aldım Akali'yi. Brand'e karşı kendimizi counterladık. Yani 5'e kadar Brand bayağı dövüyor Akali'yi.
Herkes ölecek zaten. Ben ise hızlandırıyorum.
Bir de bu matchup'a
Hala hızlı davranma şansın var.
yenilmez girmem saçma oldu. Ayağa çabuk girmem gerekiyordu bu matchup'a da. Sıkıntı yok. Bu şekilde de oynayacağız.
Yolumu kendim açacağım.
Bazı matchup'larda arkadaşlar ayağa çabuk girmek Akali'ye özellikle, ya çoğu matchup'ta daha güçlü de ayağa çabuk. İşte hasarı düşüyor ama daha defansif oynuyorsunuz. Ölmemeye.
En zevkli kısmı bu.
Zaten item çıktıkça güçleniyor char. Aha, ilk kan geldi.
Düşmanım var.
İlginç bir şekilde takım ilk kanı aldı. Dediğimiz anda hemen rakip geri dönüş skorunu aldı da beni kesecek bu adam. Bu nasıl bir hasar ya? Bu hasar ne böyle?
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Oha, 2 kill verdik. Bir kill aldık, 2 kill verdik adamlara.
Ya bu hasar ne böyle Brand'in peki? Brand'in ilk level hasarı çok fazla geliyor bana. Kanka bu Brand'i kesmemiz lazım. Bu adamın cezasını keselim hemen.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Ah ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. At oğlum aşağı. Çok iyi lan. Güzel Q tutturdu Morgana burada. Bak Morgana şu an bana oyunu kazandırdı arkadaşlar bence. Ya bu yaptığı hareketle
Yolumu kendim açacağım.
ben bu oyunu taşırım moruk. Bu arada aha Gragas'a ölüyorduk az kalsın. Bu arada bu pingle Akali oynamak çok zor arkadaşlar. Akali seri oynanması gereken bir çar.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Abi 90 sabit MS'im var. Bu yeni güncellemeden sonra oyuna bir şeyler oldu ya. Ben anlamadım. Ping çıkıyor. Benim internet hızımda hiçbir problem yok şu an. Ama ping'de oynuyorum bazı oyunları böyle. Ya şu an delay'i var. Böyle çarı sürerken falan skill atarken böyle delay'li atıyorum. Şuna baksana. Bu ne? Neyse bu MS bitmeyecek gibi oynayacağız herhalde. Bütün oyunu bu MS'de oynayacağız muhtemelen. Rakipte var mı acaba? Merak ediyor, etmiyor değilim. Şöyle bir görüşe vuralım.
Düşmanım da bol, bıçağım.
Bakalım Gragas'ı gördük. Ward yok. Ulti attı. Direkt koydum flash'ı ya. Gragas'ın kombosunu yememek için
Yolumu kendim açacağım. Kimse hızıma yetişemez.
hiç riske atmadım. Bu arada 2v2'yi Morgana'nın kalkanı bana atarsa eğer Morgana shield'ını, kara kalkanını 2v2 kazanıyoruz.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Gragas'la Brand'e karşı. Stun yemezsem hepsini keserim. Şimdi bir base atalım hemen seri bir şekilde. Draven'da 2 kill var.
Büyü iyidir.
O bir tık sıkıntı olacak ya.
Çelik daha iyidir.
Draven'ın early'si çok güçlü. Bir de bu rakibe anti-heal gerekiyor.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Hemen anti-heal çekmemiz lazım. Yuumi var. Renekton falan var. Hepsine anti-heal gerekiyor. Her oyun anti-heal çekmekten item çıkamıyorum ya. Böyle bir şey yok.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Ah be, pink totemimi kırdı Brand. Geliyorum oraya lan. O Draven'ı ben keseyim ya.
Aa, kuleyi öldürüyormuş şaka gibi.
Ayak uydur.
5 saniye ultim ya. Oynayalım mı buraya? Çok iyi shield verdi bana. İşte bundan bahsediyorum abi. Ya at oğlum aşağı. Gel gel gel. Aa, tutmadı. What the fuck?
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Orada otomatik vurdu Draven. Morgana'ya vurdu. Bana vursa beni kesiyordu. Oo, çok iyi. Ezreal kesti. Shutdown aldı. Ulan ya, o E'yi alamadık. Bak tıklayamıyorum.
Yolumu kendim açacağım.
Bilinmezlik küresini işaretleyeyim. Abi takım anti-heal çekme özürlüsü gibi ya. Anti-heal çekmeyi unutuyorlar. Ben de unutuyorum bazen de. Ya karşındaki adama karşı da çekersin değil mi?
En zevkli kısmı bu.
Şuradan bir eriyi açayım. Brand yukarıda. Oo, Brand'e kill vermeyin ama.
Düşmanım da bol.
O Brand kill alırsa var ya, yok eder bizi fightlarda. Şuradan biraz plate kasalım abi. 300 gold attık cebimize. Bir 150 daha.
Kaçmalıydın.
450 gold oldum. Var mı bir 150'miz daha? Aha, bunun canı çok az lan. Ultim yok. Şaka gibi ya. Ultim olsa var ya, bunu direkt kesmiştim.
Bay bay.
Gel bakayım onun buraya.
Nasıl mı?
Ultisiz de keseriz. Eyvah eyvah eyvah.
Herkes ölecek zaten.
Oy oy, bu Akali kimmiş böyle? Neler yapıyorsun sen? Her şeyi doçladım, her şeyi. Blitz geldi, triple'ımı çaldı, şaka gibi ya. Bir de Rus bak. Ha, Rusların oyundayız biz şu an.
Düşmanım da bol bıçağım.
O yüzden pingim var. Bak Rusmuş adam. Geldi triple'ımı çaldı, özür diliyor muhtemelen. Rusça bilmiyorum ama tahminimce özür diliyor. <laughs> Gel bakayım buraya Draven. Draven bitkinliği bana attı. Kes bunu kanka.
Yolumu kendim açacağım.
Çok iyi. Helal oğlum. Aha, Gragas çok iyi girdi lan oraya. Ultim 10 saniye abi. Ulti kullanımı beklememiz lazım. Oğlum o adamı niye çekiyorsun lan içimize? Çektiği adam bizi kesecek neredeyse.
En zevkli kısmı bu. Arkadaş edinmeye gelmedim.
Ultim var, oynarım kanka buraya. Oynarım oynarım oynarım. Abi Gragas bana yapma onu işte. Eyvah eyvah. Kesemedim. Şaka mı bu? Shutdown gitti Brand'e.
Ulan ya, W'dan çıkmamam lazımdı orada. Flash atınca W'dan çıktım. W'yu yanlış yere koydum aslında ilk. O sisi açmayacaktım. Flash attıktan sonra açacaktım. Bu anti-heal guys.
Herkes ölecek zaten.
Abi şu anti-heal'ı çıkmaları bak, chat'e, oyun chat'ine en çok yazdığım şeylerden biridir arkadaşlar.
Ben işleri hızlandırıyorum.
Bu anti-heal'la. Yani anti-heal alın diye en çok chat'e bunu yazmışımdır.
Kimse hızıma yetişemez.
Riot incelese benim hesabı,
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
bunu görse güler yani, gülmekten küfür için falan inceliyorlar ya chat'e yazdıklarımızı.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Komedi ya harbiden. Hadi bakalım oynayalım oraya. Brand yok. O Renekton da yok. Lan niye kaçıyor lan bizim takım? Abi minimap'e baksalar, bak oynasalar.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Çıkmamız lazım artık buradan. İşte rakip geldi. Biz rakibi önce oynasak bak ya. Bu hasar ne abi, Renekton da. Bu Renekton var ya şu an metanın en iyi top lane arkadaşlar. Size bir sır vereyim. Yani Renekton'la çok rahat oyun kazanabilirsiniz. Zaten koridorda yenemediği hero yok. Yenemediği hero yok. Abi üçlü kuvvet falan çekmiş Garen. Şaka mı bu ya? Garen'in spellere bakın. Ghost bitkinlik trollemeye girmiş bu adam. Gel bakayım. Oraya double buff'ı istiyorum. Eyvah eyvah. Renekton her yerden çıkıyor ya. Renekton beni çok bozuyor şu ana kadar. Geliyorum Gragas'a. Oynayın ona.
Ayak uydur.
Yuumi varken oynayamam oraya. Ultim yok çünkü. Ama takip etseydi Morgana veya Ezreal kesmiştik. O Gragas'ı oradan çıkarmamız çok saçma oldu bu arada ya.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Buraya bir face check gelir mi? Beni gösterdi. Görüş küresi. Ezreal yok. Buna başlamamız bir tık troll olabilir ya. Çal bunu. Çok iyi. Bak Ignite Ignite atıyor.
Herkes ölecek zaten.
Ben yarı cana düştüm ya.
Kimse hızıma yetişemez.
Yat oğlum aşağı Renekton. Timsah. Shutdown almışım timsahtan. Oha. Beni gör, beni gör, beni gör. Abi şaka gibi. Shutdown gitti yine. Her ölüşümde shutdown verdim bu arada, fark ettiniz mi? 1, 2, 3. Bak 3 kere ölmüşüm. Üçünde de shutdown verdik. Shutdown gold'unu da azaltmışlar bu arada. Güncellemeden sonra eskiden bir shutdown gold'u veriyorduk arkadaşlar. Bir item düşüyordu direkt. Onu alan oyuncu zaten oyuna dönüyordu direkt ya. Böyle bir şey yok. Ya bu Ruslarla ping sorunu hala çözülmedi ilginç bir şekilde. Alev ejderi çıkıyor. Bunu almamız lazım oyunu kazanmak için. Skorda gerideyiz. Nasıl oluyor bilmiyorum. 16'ya 21. Takımın 10 kill'i bende zaten.
Nasılmış? Düşmanım da bol bıçağım.
Takım kill alamamış. Eyvah eyvah, öldüm ben. Ben niye böyle bir şey yaptım ya alev öncesi? Yuumi ayrı diye Draven'ı tekleyeyim dedim. Draven bitkinlik attı bana. Renekton stunladı. Renekton'un o stun'u yersek ölürüz direkt. Burada oynamamam gerekiyordu. Oo, burada fight kaybediyoruz. Blitz'in hook'a bak. <laughs> Flash flash attı. Kurtar bari Ezreal'ı. Onu da kurtaramadı. Evet abi, FF. Let's FF. Oyunu kaybettiğimiz yer burası. Ben satmış olabilirim ya oyunu. Benim hatam arkadaşlar. My bad. My bad guys. Aha. Ne yapıyor lan bu? O aim'i dodge'ladı. Oyuncu musun sen? Abi bu hasar ne ya? Bu hasar ne? Aa, ölmedi. Şaka mı bu? Hem o ölmedi hem de benim ulti duvardan geçmedi. İnanılmaz. Incredible. Neyse. Keserseniz onları çok worth. İyi bari geri dönüş skorlarını aldık. Abi ölsün lan o. Aha öldü. Blitz yavaşladı. Yuumi'yi yakalar lan, Blitz çok hızlı koşuyor uçar. Yuumi yavaş. Aa, kesti. Ama o da öldü şimdi.
Yolumu kendim açacağım.
Abi bu nasıl bir oyun ya? Oyun tam bir kör dövüşüne döndü arkadaşlar. O Draven gelir mi buraya? Draven gel bakayım oğlum. Abi kesemedik adamı.
Düşmanım da
Şaka mı lan bu hasar? Oha. Bu hasar ne? Bir de bombardıman falan çekmiş. Draven'ı birebir de kesemiyorsam zaten oyunu kaybetmişiz demektir abi. Bu oyunu nasıl kazanacağız bilmiyorum. Bak Renekton oynamaları lazım şu an.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Burada fena bir yağmur var şu an. Aa, Renekton. Renekton diyorum, Draven geliyor. Bunlarla savaşamam, kaçacağız. Run. Direkt flash atıyor adam, double buff'la geziyor, şaka gibi ya. Bak bu adam satıyor aslında oyunu da takım yok abi, takım yok. Biri gelse şu adamı direkt indireceğiz. Tek başına adam üstüme flash atıyor, inanılmaz. Sen bir yat oğlum aşağı. Abi o duvardan nasıl geçiyor benim önümden ya? Yakala bunu. Yakala bunu. Çok iyi katliam attık neredeyse. Maçı kazandığımız yer burası arkadaşlar bence. <laughs> Baron'u alırsak winledik bu oyunu. Brand engeller mi? Canlar az. Brand geliyor, ultim var. Brand'i kesebilirim aslında da canım çok az ya. Tek yerim herhalde. Aha, ultiyi bana attı. Ya at oğlum aşağı Brand. Çok iyi lan, ultiyi dışarı çıkardım. Draven ultisi. Of. Draven ultisini ölüyorduk az kalsın. Brand ultisini var ya dışarı çıkarmasam o orada muhtemelen patlamıştık Baron'da. Çat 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 4 kişinin içinde geçse o ulti bayağı hasar verirdi. Hatta ölürdüm Morgana falan. Belki Baron'u bile çalabilirdi.
Gel bakayım Renekton. Yat oğlum aşağı sen de. Vallahi oyunu kazandık arkadaşlar. Bir ara satmıştık oyunu. Ya abi şu Draven'ı keselim artık. Bu ne ya? Bir tek baltaya yarı cana düştüm.
Herkes ölecek sensin.
Bu adamı nasıl beslediler böyle? Sonunda Blitzcrank hook tutturdu. İnanılmaz. Yatın oğlum aşağı. Bir anda triple kill. Abi sonunda hook tutturdu. Maç biterken bak dakika 17 ilk hook'unu tutturdu Blitzcrank. <laughs> İnanılmaz. Bitir abi oyunu. Kes bunu, bunu kes öyle bitir. Bunu kes öyle bitir. Çok iyi. Oyunun sonuna geliyoruz. Değişik bir maç oldu. Biraz troll bir maç oldu arkadaşlar. Trolledik. Pingim var. Oynayasım gelmedi ya. Çok fazla delay vardı. Sabit 100 MS'de oynadık. Oyun bütün oyunu. MVP olmuşuz. Triple kill var. Güzel oyun abi. 17 kill'imiz var. Gayet iyi. 20 kill yapamadık ama dakikada bir kill almışız. 17 dakikada 17 kill. Gayet iyi. 32K hasarımız var. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenler videoyu beğendiyse eğer kanala abone olup like atarsa sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.